Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün bir Macar masalıyla birlikteyiz. Masalımızın ismi Anneler Günü. Bir zamanlar masal dünyasında Yançika adında bir çocuk varmış. Bütün gerçek çocuklar gibi hem çok uslu hem çok yaramazmış. Hem sessiz hem çok yaygaracıymış. Ama Yançika'nın bir cam bilyesi varmış ki sanırım o bilyeden hiçbirimizin cebinde yoktur. Sihirli bir bilyeymiş bu. Yançika elini cebine sokar, bilyeyi kavrar, eliyle okşar ve bir dilekte bulunurmuş. Ne olmak isterse, hangi kılığa girmek isterse istesin, isteği gerçek olurmuş. Bir de tekerlemesi varmış. Hip hop dileğim, istediğim kılığa gireyim. Ve ne isterse gerçekten olurmuş. Bazen bir saka kuşu olur uçar, bazen sincap kılığında ağaçlara tırmanır, bazen bir küçük ceylan olup kırlarda neşe içinde zıplar, oynarmış. Günün birinde bilyesi avucunda oynarken bir ayı yavrusu olmak istemiş. O saniyede sevimli bir ayı yavrusu haline gelmiş. Ormanda dolaşırken karşısına ormanın en yaşlı ayısı çıkmış ve Yançika ona şöyle demiş. Günaydın saygıdeğer yaşlı ayı. Benim ayı yavrusu gibi göründüğüme bakma. Ben masallar dünyasının Yançika'sıyım. Evet diye homurdanmış yaşlı ayı. Seninle ilgili çok şey duydum. Ah, orman sakinlerinin beni tanıması ne güzel bir şey. Peki saygıdeğer ayı, sen benim bir saka kuşu olup uçtuğumu, hatta koca kartalın bana saldırdığını da duydun mu? Gerçekten mi? Peki nasıl kurtuldun koca kartalın pençesinden? Bir yere mi saklandın? Hayır, hiçbir yere saklanmadım. Masallar dünyasındaki annemin yanına, masallar dünyasındaki evime döndüm. Evimin penceresini tıklattım ve annem beni içeri aldı. Ben masallar dünyasının çocuğuyum. Annem beni korur. Koca kartal bana bir şey yapamaz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel, demiş ayı. Birinin annesinin olması ne kadar güzel. Peki, bir de şey vardı. Hani sen küçük bir balık kılığına girmiştin de... Evet, evet. O çok heyecanlı bir serüvendi. Ufacık balık olmuştum. Nehirlerin, denizlerin diplerinde geziyordum. Birden bir ağa takıldığımı hissetmiştim. Balıkçılar beni yukarı doğru çekmeye başlamışlardı. Hatta beni görmüşler ve böyle renkli bir balık yakaladıkları için sevinmişlerdi. Ama o sırada annem koştu geldi. Ağı parçaladı, beni kurtardı. Evet, birinin annesinin olması ne kadar güzel. Elbette çok güzel. Örneğin ben istersem yıldızlara çıkarım. İstersem denizlerin dibinde dolaşırım. İstersem toprağın altına girerim ve bilirim ki başım darda kalınca annem beni kurtaracaktır. Eve döndüğümde ise beni sever, okşar annem. Evet, dedi yaşlı ayı. Küçük bir çocuğun sihirli bilyesinin olması çok güzel. Ama galiba annesinin olması daha da güzel. Ne dersin? Başını sallayıp onaylamış Yançika. Peki, siz ne dersiniz çocuklar?